Tarih dört Temmuz iki bin üç. Irak'ın Süleymaniye kentinde karargah kurmuş bulunan bir binbaşı komutasında on bir Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu ve Türkmen mihmandarlar, Amerikan yüz yetmiş üçüncü Hava İndirme Tugayı'na bağlı askerlerce ve yanlarında peşmergelerinde bulunduğu bir ortamda bir baskın sonucu derdest edildi ve başlarına çuval geçirilmek suretiyle götürülüp altmış saat süresince alıkonuldu.
Kötü şeyler yaşadık tabii hep beraber. Ee, hiç aklımıza gelmeyecek bir şekilde kötü muameleye maruz kaldık burada ne yazık ki. Burada gözaltına alındıktan sonra kafamıza çuvalları e, geçirdikten sonra e, kamyonla apar topar e, üst üste otur, e, oturma iz, izni verilmeden e, içeriye atıldık üst üste. Kerkük'e götürüldük. Tabii ulaştıktan sonra Kerkük'te olduğumuzu anladık. Kerkük'te bir gece kaldıktan sonra da bizi e, helikopterle e, Bağdat'a götürdüler.
Biz bakkal dükkanı idare etmiyoruz. Biz devlet idare ediyoruz. Devlet bu böyle bilinmeli. Sorun diplomatik bir nezaket içinde aşılmıştır. Ve ne söylediysek, ne görüştüysek ondan sonra da o uygulamaya girdi. Yanlış bir hesap Bağdat'tan döndü. Öyle kalkıp nota verecek misiniz? Ne notası veriyorsun? Onu söyledim. Müzik notası mı bu? Olayı bir teşhis edeceksin. Derinliğine teşhis edeceksin. Kavrayacaksın, bileceksin. Bir olay olduğu anda pat diye onun üzerine atlanılmaz. Konjonktürel sorunlar hiçbir zaman başımızı yere eğdiremez. Biz sahiden büyük ve sahiden güçlü bir ülkeyiz.
Bu işi yapanların, Türk-Amerikan ilişkilerini bu şekilde zedeleyenlerin de onlara da muhakkak ki gerekli cezalar verilecektir. Bu olayda da kaybeden Amerika Birleşik Devletleri olmuştur. Türkiye olmamıştır. Bunu da göreceksiniz. Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin orada illegal bir terörist örgüt gibi terör olaylarına girmesi, bunları düşünmek bile saçma.